Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son fırın yapmıştık. Biraz kasabilir. Evet, devam edelim. Ay, chest'teki eşyalarımı almadım. Taş kılıç da yapmıştık en son. Şunlardan. Hı. Bunlar yeter bana. Dırıt dırıt dırıt. Devam edelim. En son ben iskeletona şey yapmıştım. Lan. So. İskeletona en son gıcık olmuştum. Bakayım hala orada mı? Bakıyorum. Orada değil. Ama yaptığım şeyler burada. Bakın. Dırıt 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 dırıt. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Buraları inceleyeceğiz ve maden yapacağız. Madene bakacağız bugün. Lan gebereceksin dostum. Dırıt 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 dırıt. Şu ağaca gireyim. Ay, madene gireyim, ağaca dedim ya. Aha, ayrı. So. Arkamda creeper patlamasın da şimdi. Evet. Dırıt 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 dırıt. Keşke sticks'imiz olsun, çubuğumuz olsun. Ana hıyar çıktı. Oraya girmeyeceğim tabii ki. Ama şuradaki ayranı alırım yani. Neden olmasın?
Atla bakayım. Evet. En son bu taraftan geldik. Buradan çıkalım. Evin bu tarafı çıkıyor zaten. Bakın. Çıktı. Şu demirleri pişireceğim. İnşallah biri çalmaz. Lan lan. Tuzağa gitmeyeyim. Evet arkadaşlar, ara verelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir işim çıkmıştı. Geri geldim. <clears throat> Şunu da kırıyorum. Arkadaşlar sizin bugün sizlere bir şey göstereceğim. Şöyle. Suyun altında nefes almayı öğreteceğim. Ama derin olması lazım. Suyun derin olması lazım. Aha. Ya. Ay. Bakın. Böyle. Bakın arkadaşlar. Dünyayı görüyorsunuz.
Böyle olsa da yine ne şey yapıyorsunuz, nefes alıyorsunuz. Güzel bir şey. Benim ipliğim var mı ya? Kaç spider öldürdüm hala yok ya. Ama vardır chest'e bakalım. Bir yay yaparız. Oka ihtiyacımız var. Üç tane sticks. Aa, taşımın kılıcı, ay taşımın <laughs> taş kılıcımın şeyi bitiyor. Gücü. Ha, iki tane varmış. Bir spider'da öldüreyim. Bir tane de ağaç keseyim. Tamamdır. Durut, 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 durut. Git eve. Spider kes, tamamdır bu iş. Örümcekler. Neredesiniz? Örümcekler. Domuz eti yemek günah. Ama oyunda nedense yiyorlar. Creeper'ın yanında spider gördüm. Ama aman tanrım, asla düşüyordum. Arkacı baba. Ana Creeper bana gördü. Gel ağzını şak. Geberteceğim oğlum seni. Spider. Spider güllerimi. Ay güllerim diyorum. Yahu çıkmadı. Bir Spider'dan. Hadi Enderman, bana mı karşısın? Ana bana saldıracak, dur. Vuramazsın bana. Ananı avradı satayım. Ama o vurur. Sen büyüksün. Sen büyüksün. Hepsinden güçlüsün sen. Hani baba zombi nerede baba?
Babasız gelmiş yani. Ama evet çok güçlü. Ya iskelet. İskelet seni istemiyorum. İskelet. Bırak lan peşimi. Şerefsiz adi pislik öldür öldür. Azza. Aha atarsın sen de bana. Girsin. Za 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 X T E E E. Ne oldu kardeşim? Bir şeye mi bakmıştın? Aa, buradan olta da yapayım. Ana olta yok. Neyse. Bitti de ondan. Hı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.